Herkese merhaba arkadaşlar, kardeşim var. Nazar değecek diye korkuyorum bir yandan da. Mama mı diyorsun kızım, ne diyorsan de. Nazar değmesinin yüzünü göstermiyorum arkadaşlar. Öyle mi? He. Arkadaşlar bu arada hiç video atmamamın sebebi depolama alanım doluyor. Videoma like atın, kanalıma abone olun. Lütfen bak, yalvarırım. <laughs> Sizin için onca videoma emeğimi veriyorum. 8 saatimi harcıyorum. Bugün okula gitmedim çünkü niye hastayım. Kardeşim de hasta. Ben de hastayım. Ailecek. Yani Hira ile ben hastayım tek. Değil mi kızım? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Tamam. Arkadaşlar tek elini gösterebilirim. Minnacık bir şey zaten. Cüce. Elimi tutuyor. Hangi bana şey elimi tutmak ya? Çok seviyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar kardeşimle ilgili video çekmemi istiyorsanız yani kardeşim daha bir yaşında ho ho daha ne zaman girecek Allah bilir. Bir yaşında çekebilirim şimdi tek videosunu. Bir yaşında hani yürümeyi öğreniyor ya dışarıda ne hep yani o zamanlar Hira bir yaşına girdiğinde ben 13, 15, 16, 17, 7, 16 yaşlarına, 10 yaşlarına giriyorum. Yani Hira bir yaşına girince yani kardeşim bir yanına bir yaşına girince. Neyse. Arkadaşlar uzun zamandır şimdi size neden uzun zamandır video atmıyorum onu anlatacağım. Depolama alanım doluyor arkadaşlar. YouTube'u bırakma kararı aldım. Fikrimi değiştiriyorum. Fikrimi değiştiriyorum. Ben niye arada bir arada bir YouTube kanalı açtım? Böyle bir şey yayınlamayacaksam niye açtım diyorum bazenlere. Bazenlere de iyi ki de açmışım diyorum. Yani bu kadar ya. Bir de depolama alanı doluyor. Yoksa ben size tek bırakır mıyım? Bırakmam. Katiyen bırakmam. Bu arada TikTok hesabım kapandığı için TikTok'ta video atamıyorum. Zaten siz bilirsiniz zaten. Ha, neyse. Görüşürüz. Bay bay. Hira hele bir yaşına girsin. O zamanlara ben YouTube'a başlarım. Arkadaşlar tek şimdi elini gösterdim. Göstereyim dermişi. Göstereyim mi lan sizlere?
Baba gelmediniz. Nazar değmesin inşallah da. Çıkın. Nazar değmesin inşallah. Arkadaşlar nazar dualarınızı okuyunuz. Buna nazar değerse ben ne yapalım, ne yapayım ben buna nazar değerse ben ne yapayım, ben bu tatlılar nazar değerse ne yapayım. Çok seviyorum ya ben bunu. Öpeyim ya. Sizler için bir öpeyim ben. Allah'ın güzeli, Allah'ın tatlısı, Allah'ın Allah'ın. Bir de mama diyor. Mama demeyi öğrenmiş bir de. Baba, abi, anne. Bunlara diyor. O yüzden hiç dedi lafı çıkmasın zaten. Anneanne lafı çıkmasın tez. Ağlamanı hiç sevmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Yani yarın gelir inşallah. Yarın bakın Agah Numan Temiz kanalımda. Hani okuldan geldikten sonra akşamleyin. Abo! Akşamleyin annemin telefonunda Minecraft videosu çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayınız. Hadi bay bay. O kanalıma da abone olun, bu kanalıma da abone olun. Buna bir 100.000 like gelir. Bunun için kardeşimi gösterdim. Baba en tatlı anında göstereyim sizlere de. Bu kapanış yapsın.
Abimin kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı?
Tamam mı? Tamam mı diyor bak. Kanalıma abone olun diyor. Alabiliyor musun kucağıma? Gel kızım, bismillah. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.